Herkese yeniden merhaba. Uzun bir süre oldu. Ortalama bir e, kontrol edelim. Bir altmış güne buldu. Fazlası olmadıysa kontrol edeyim. Aynen yüz elli sekiz gün falan olmuş. elli sekiz gündür video çekmiyorum. Nedeni biraz kişisel, biraz da kendi kendimden dolayı. Ee, ekranda bir şeyler görünüyor. Şu an yeni bir sistem aldım. Ee, sistemde neler var kısacası şöyle göstereyim. A M D'nin A M D bir sistem, A M D Asus karışımı bir sistem topladım. Bu da işlemcisi tabii ki de A M D olacak. Yani A M D topladıysam Intel olamaz tabii. A M D Ryzen beş beş bin altı yüz, e, on altı çekirdek, otuz iki thread. Normal dört dört dörte çık, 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 çıkıyormuş turbolu. Bize hiç gerek yok. Bize de şu üç buçuk da yeter bize. Hani adam olana çok bile. Bunun hemen şeyinde hani ilk işlemciyi gösterdim. Anakartı gösterecektim. Yanlış yaptım. Anakart şöyle Asus TUF Gaming B dört yüz elli Pro Gaming. Böyle ledli metli lan bunun. Bu değişik bir şekli falan var bunun. İşte hani bu hani A D <clears throat> D R dördü destekliyor. Ondan sonra ya ben genel olarak ortalama bir yirmi yirmi beş gündür kullanıyorum. Çok memnunum sistemimden. Ee, ondan sonra hani bu anakartımız A-, A M D Asus'un, buna eşlik eden, heh bak, yeni Ryzen dört bin ve beş bin serisine hazır diyor. Bizimki de zaten Ryzen beş bin serisi. Şöyle şu ikisini kapattık. Ama bunları biraz ucuza kaçtı bu da. Hazır sistem olduğu için sonradan göremedik. Ee, X P G'nin, e, D otuz serisinden D D R dört C L on altı olması gerekiyor. C L on altı diye hatırlıyorum. C L on altı, e, şeyi var. Özelliği var. Hmm. C L işte on altı anladınız ya. Bu kadar eşek değil biraz. Hezar. O diyor. iki tane on altı gigabayt. Ondan sonra bunlara eşlik eden bir M iki S S D'miz var. Şöyle beş yüzlük tabi. beş yüzlük V D'nin biraz ucuza kaçılmış bir şey. Yani ileride bir bir terabaytlık Samsung çekilir. Çünkü Samsung'dan çok şey yaptım. Ee, çok beğendim. Diğer bilgisayarlarımda da hani genelde Samsung kullandım. S S D olarak, M iki olarak değil. Ona da bakarız, araştırılır. Sonra bunları ha şöyle güç. Güç. Güç de Asus'un yine. Asus sistem zaten. TUF Gaming yedi yüz elli wattlık. Bunu destekliyor.
E, altı yüz destekler mi destekler diye biliyorum ama tam emin değilim. Şöyle işte özellikleri falan yazıyor. altı yıl garanti falan diyor. altı yılda. Ne yapalım hacı sen? altı yılda oynayacak bilgisayar mı kalır? Neyse. Sonra şu. Ekran kartımız üç bin yetmiş Ti Asus TUF Gaming. Gene şöyle değişik böyle, Allah'ım ya Rabbim. Bunda aynen bunda da L E D var. Şey neydi lan o? R G B, R G B var. R G B var. Böyle ışık mışık yanıyor. Bunlara ithafen hani ayrı olarak, hani lan ayrı olarak değil ha, kasamızda bu. Şu Asus TUF Gaming'in böyle bir değişik. Şurası falan camlı. Sonra bir de benim şurada hemen bir bulayım. Bir de soğutucusu var bunların. Hemen ona bulayım. Şöyle. Yani şöyle göstermek istemedim. Sitesinde bulamadım zaten. Anlaşmalı <laughs> siteden aldığım için. Şöyle bir tane e, Dark Freezer'ın X yüz yirmi sekizinden bir şey aldık. Böyle L E D, e, R G B'li falan. Böyle yanıyor. Hepsini birbirine bağladık. Ev şey gibi oldu. Gazino gibi oldu. Ama pavyon gibi oldu. Ne gazinosu lan? Pavyon gibi oldu. Böyle ışıklı mışıklı bir şeyler oluyor. Buna e, yanında bir tane de <clears throat> yani yeni olarak şunu aldık. Hemen onu da gösterelim. Nerede? Açacak. Açıyor vallahi açıyor. B B. Kabul ediyorum dedik. Şöyle e, hani bu da lan. Heh, bu da şu anki kullandığımız mikrofonum. HyperX'e geçtik. Ha, genel olarak dedik bir hepsini yeniledik. Madem bunu da yenileyelim. Böyle bir düşüncemiz oldu. Aha bu görülmüyor ki. Şöyle koyarsam görülecek. Heh, şu. Şöyle, şöyle siyah renk aynı buradaki gösterdiğim gibi böyle böyle bir e, mikrofona geçtik. Genel olarak yorumları falan iyiydi. Ama ben şu anda hani kendim kullandığım için ben de beğeniyorum. Hoşuma gidiyor mikrofonum. Hani e, şu ses kapatma falan bayağı bir sürü özelliği varmış da ben sadece konuşmak için kullanıyorum. Böyle yani. Şu an sistem halihazırda çalışıyor. Dediğim gibi e, herhangi bir aksilik olmazsa bundan sonra yavaştan videolara başlayacağız. Farklı seriler çekmek istiyorum kendimce. Düşünüyorum hani bunları ne yapabilirim gibisinden. Tabii değişik değişik olaylar da var şu an. Olay dediğim kendimle alakalı biraz. Gene e, bu videonun ardına günlük ya da üç günde bir videolar gelmeye başlar. Az bir tempom zayıfladı. İster istemez bir bunalımdayım.
Öylelikle ee, ne diyorum? Çok ınladım. Dediğim gibi işte hani performansım arttıkça, çekmeye alıştıkça daha çok video gelir diyorum ve böylelikle kapatıyorum. Bundan sonra gelmesi umuduyla inşallah bu videoyu da atarım. Çünkü öncesinde bir iki tane video çektim. Bununla alakalı sistemi tanıttım. Şu oldu, bu oldu. Mikrofonsal sıkıntılarım oldu. Kayıtça, kayıt programıyla alakalı sıkıntım oldu derken ben de kendimi anca toplayabildim. Böyle oldu. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.